Herkese iyi akşamlar. Ders yılının birinci döneminin artık son haftasındayız ve okullarda karne hazırlıkları var. Tabii karneler dolduruluyor. Eskiden elle doldurduk. Şimdi karne bilgilerini e-okula, sisteme giriyoruz. Bugün karneleri nasıl doldurmalıyız? Karnenin bölümlerini nasıl yorumlamalıyız? Bunu doldururken nelere dikkat etmeliyiz? Annelerimiz, babalarımız, öğrencilerimiz karneyi aldığında nasıl değerlendirmeli? Bunlarla ilgili kısa öz bilgiler vermek istiyorum. Biliyorsunuz karne her iki dönemin sonunda hazırlanıp veriliyor. Karneyi elimize aldığımızda bir sol tarafı bir de sağ tarafı var. Sol tarafında genelde öğrencinin akademik başarıları derslere göre görünüyor. Sağ tarafında da öğrencinin başarıları, davranışları ve davranışlarındaki göstergeleri görünüyor. Biliyorsunuz öğrencilerimiz dönem içerisinde yazılı sınavlara girerler. Ardından özellikle ortaokulda ders ve etkinliklere katılım puanları olur. Yine proje almışsa proje notları olur. Burada öğretmenlerimiz yaptıkları sınavlar, öğrencinin sınıf içerisindeki öğrenciye verilen görevler, derse katılım durumu, öğrencinin ödev yapma becerisi gibi gibi bütün öğrenciyi gözlemlediklerini nota dönüştürürler ders ve etkinliklere katılım puanlarında. Yine özellikle ortaokulda yine her öğrenci en az bir proje yapmak zorundadır. Bu projeyi notu eğer birinci dönem proje yapılmışsa birinci dönem notu olarak, ikinci dönem yapılmışsa ikinci dönem notu olarak girilir. Sol tarafındaki bütün notlar aslında akademik başarısının bir göstergesidir. Karne bir de sağ tarafında davranışlarla ilgili bölüm var ki ben buraya biraz parmak basmak istiyorum. Tabii öğrenci ortaokul döneminde bir değişim ve dönüşüm döneminde bu davranışları ile ilgili gözlemlerin anlık değil dönemsel olarak yapılması öğretmenler tarafından ve gözlemlerin muhakkak not altına alınması, bu notlara göre de davranış notlarının e-okul sistemine girilmesi önem arz ediyor. Tabii öğrencinin davranışlardaki, örnek veriyorum, işte sorumlulukları zamanında yerine getirme becerisini eğer öğrenci kazanmışsa bu tabii ki karnenin sol tarafındaki notlarına da tesir ediyor. Öğrenci eğer ödev yapmıyor, görevlerini yerine getirmiyorsa bu yine sol taraftaki notlara olumsuz yansıyor. Bunlar birbiriyle sol ve sağ taraftaki davranışlar aslında birbiriyle ilişkili.
Yine karnede öğrencinin bir dönem boyunca okuduğu kitap sayıları var. Yine öğretmenlerin öğrencinin dönem boyunca okuduğu kitapları kayıt altına alması ve dönem sonunda da bunları e-okul sistemine girmesi isteniyor ve bekleniyor. Yine özellikle danışman öğretmenlerin, sınıf öğretmenlerinin öğrencinin bir dönem boyuncaki öğrenciyle ilgili gelişimsel durumunu gösteren, yani notun ve davranışın haricinde öğrencide gözlenen durumları karne, öğretmen görüşü olarak karneye yazmasını istiyor ve bekliyoruz. Burada da öğretmenin hem öğrenciyi motive edici hem de varsa düzeltilmesi ya da geliştirilmesi gibi gereken bir durum, bunu da açık ve net ifade etmesini istiyor ve bekliyoruz. Yine çok önemli bir husus öğrencinin devam takibi yine karnede yer alıyor. Burası da önemli. Çünkü öğrencinin dönem içerisindeki yaptığı devam, devamsızlık da karnede gösteriliyor. Bu öğrenci için de veli için de önemli bir gösterge. Tabii karnelerin çok ciddi dikkate alınarak doldurulmasını önemsiyoruz. Sebebi de karne öğrenci için bir dönemin sonunda bir değerlendirmedir. Bir dönem yapılan bütün çalışmaların hem nicel sayılara dönüşmesidir hem de o davranış anlamında gösterdiği davranışların bir sonucudur. Bir öğrenci eline aldığında dönemi kendisi de net bir şekilde okuyabilmeli. Öğrenci anne ve babası karneyi eline aldığında hem sadece sol tarafa odaklanmamalı, sağ tarafa da odaklanmalı ki sağ taraftaki davranışlar eğer geliştikçe sol tarafa da yansıyacağı unutulmamalıdır. Karnelerin özellikle sol ve sağ tarafını iyi okumalı. Hem öğretmen, hem öğrenci, hem veli. Çünkü biz hep sol tarafa odaklanıyoruz. O sol tarafın sonucunda da teşekkür ya da takdir belgesi alıyor öğrenci. Ama gerçekten çocuğun gelişimine önem veriyorsak sağ tarafını çok daha iyi okumalıyız. Öğretmenler de davranış notlarını verirken çok iyi gözlemlemeli ve çok iyi karneye yansıtmalı. Anne ve babalar da, öğrenciler de sağ taraftaki verileri çok dikkate almalı. Ben inşallah bütün öğrencilerimizin sol ve sağ taraftaki bütün verilerin, sonuçların, değerlendirmelerin çok iyi olacağını düşünüyor, umut ediyor ve Cuma günkü karnelerin herkesin yüzünü güldürmesini temenni ediyorum. Şimdiden herkese iyi tatiller diliyorum.